Ciao! Ciao!
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, artık Kerem Bürsin'in İtalya maceraları bitmiş oldu ve havalimanına dönerek artık son hızla dönüyor Türkiye'mize. Evet arkadaşlar, mükemmel görüntülerle ekranlara gelmiş olan Kerem Bürsin'in dönüş noktası nere olacak? Türkiye'de nereye geliyor? İlk kimleri görecek? Kimlerle buluşacak? Hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kerem Bürsin artık İtalyalı fanlarını orada bırakıyor ve geriye dönüyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.